Tüm oyunculara merhaba. Don't Starve Together'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsanız bir mağara gezimiz olmuştu. Şimdi bu bölümün kuralı ya da adını söyleyeyim, yavru katili Wolfgang. Moose Goose avlayacağız. Moose Goose'un çocuklarını avlayacağız. Ama şu önce üstümüzü bir boşaltalım. 6 tane yavru öldürmemiz gerekiyor. Fazla bir sayı. Bundan fazlaca yapmışız. Koyalım şimdilik. Pentacle'ları da koyalım. Şunları koyalım. Bize şu yeterli. Şimdi ya öncelikle şu envanteri bir düzeltmek istiyorum. Settings. Çanta. Çantayı nereden yapıyorduk ya? Ha, Spirit değil, Interrogated olacak. Aşağıda olsun. Evet. Şöyle olsun. Aynen. Tamamdır. Şimdi 6 tane yemeğimiz var. Bu yemek yeter diye düşünüyorum. Hem betimiz eskimiş ama Dark Sword'umuz var. Bilmiyorum. Dark Sword'u da harcamak istemem. Şimdi şu altınları vereceğiz. Şuraya koyalım. Koyamıyoruz. Şuraya koyalım. Şuraya da koyamıyoruz. Şuraya koyalım. Gear'ları atalım. Sap ve saman elimizde kalsın. Hatta şunu da bir her yer dolmuş. Ne güzel. Burayı tekrar bir düzenlemek lazım. Şimdi şunları da koyalım. Şimdilik. Tamamdır. Bu arada akşam oldu biz hareket edene kadar ya. Kutuyu açalım. Etek çıktı. Erkek adam. Etekle ne iş olur? Erkek adamın. Dediğim gibi kural basit. Moose Goose öldüreceğiz. Abi bu bozuluyor. Bunu nasıl yapıyorduk? Bunu nasıl yapacağız? Evet. Bunu yapalım. Hemen şurada bir paslanalım. Hemen Moose Goose'a gideceğiz. Bir sonraki bölümde gideriz. 6 tane yavrusunu öldüreceğiz Moose Goose'un. En sevdiğim bosslardan birisi Moose Goose bu arada bu oyunda. Çünkü garip. Yani çok hoşuma gidiyor. Farklı bir boss. Silahınızı falan düşürebiliyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Tehlikeli olabiliyor. Hani bence en kolay bosslardan birisi de bu. Hadi gidelim. Bu oldu. Güzel. Bunu geri koyacağız şeye. 3 tane güzel. 3 tane çıkartıyormuş. Bu iyi oldu. Şimdi Moose Goose için embed yapacağız öncelikle. Ya şunu da bırakalım.
Şimdilik bu envanterleri de sonra bir bölüm düzenleyeceğim. Şu an olduğu gibi bırakıyoruz. Boş değil. Dark Sword'la mı dövsek? Yok ya. Domuz kılımız az kaldı. O yüzden diyorum ya. Neyse dur. Dark Sword'la öldürelim. Elimizdeki de yeterli olur. Hadi bakalım. İlkiyle başlayalım. Gel bakalım. Fena vuruyor ha. Kaçamadık. Ah yine kaçamadık. Ya bu niye yer değiştiriyor? Allah. Heh, şöyle olacak. Bu arada içimizden geçiyor ha. Ama ne oldu be orada? Ben bunu tokatlarım ya böyle. Aa, arkamdan vurdu. Ah be, onu yemeseydik iyiydi. Yavrusu çıkmadı. Ama şuradan bir embek yapalım. Saman yok mu hiçbir yerde? Saman olması lazım. Abicim saman vardır ya. Ve şu da bitecek. Ruhum da yok. Ruhum da yok, samanım da yok. Ne kadar güzel. Küresel Crown'u mu alsak? Bir tane Moose öldürdük de yavrusu çıkmadı. Onu ne yapacağız? Oğlum. Yavrusu çıkmadı. O kötü oldu. Ya şöyle yapalım. Bunu yiyelim. Bunu değil. Bunu. Sen şöyle dur ya. Şunu yiyelim bir. Başka nerede vardı bundan? Güzel. Güzel. Şey yapacağız şundan. Taşımız yok. Abi hiçbir şeyimiz yok ya. Şaka gibi şu an.
Güzel. Şu ruhları bir alalım. Çok bir seçeneğimiz kalmadı gibi. Ben buna charge'landı ya bu. Mecbur yapacağım bunu. Hamleyi. Çünkü 3 tanesini öldürmem lazım. Bu arada elinde varmış ya. Güzel. 4 tane yavru. 5 tane yavru. Gelin bakayım. Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bunu öldüreceğiz. Başka çaresi yok. Ama sen niye bana dalıyorsun? 2 tane öldürdük bu arada. 3 oldu. Nerede diğerleri? Burada biri. Oğlum bu değişmiş tipleri ya. Ama sana dalamam. Güzel. Önüme düştün. 4 oldu. Değil mi? 3 mü oldu? 3 oldu ya. 3 mü oldu, 4 mü oldu? Emin değilim. Fazla öldürürüz artık. Yapacak bir şey yok. 5 tane çıkmış. 4 olmuş olması lazım ya. Sanki birinin loot'unu almadım ben. Neyse bakarız ona. Şöyle bir gidelim hızlıca. Aa, orada birini ben öldürdüm sayılmaz o ya. Bunu ben öldürdüm sayılmaz. 3 oldu. Güzel kaynak topluyoruz ama. Şimdi düşününce yumurtayı da alırım. Bu yumurtayı yiyince ne oluyordu? Can veriyor. Çok bir şey vermiyor. Bak burada da bir tanesini öldürdüm. 5 tanesini, dördünü ben öldürdüm galiba. Aynen. Şimdi başka nerede vardır? Oraya gideceğiz.
Başka nerede vardır Moose Goose? Şimdi haritada şöyle bölgelerde oluyor. Göletli bölgede. Bak şurada var. Gidelim. Göller yöresi ama mecbur geçeceğiz. 4 tane yok ettim diye biliyorum. Şimdi 5 tane çıkıyor. Şuradan bir et stoğu yapalım. Hızlı hızlı. Bir tane çıktı ya. Çok kötü oldu. Şuraya bir et hemen koyalım. Turkey dinner yapmak için ne yapmam lazım? Sebze atmam lazım buraya. Sebzem var mı? Yok. Şu var. Böyle yapınca köfte olur. Sebze bulalım. Sebze ağacım nerede var yakınlarda? Hiçbir yerde sebzem yok. Ben bir tane bulurum abi. Ben bir tane sebze bulurum. İnanıyorum ben bir tane sebze bulurum. Abi ne ara üşüdün ya? Hop bulduk bile. Gündüz olsun geri dönelim. Geri dönelim. Gündüz olsun ikinci guzguzu öldürelim. 6 tane dedik. Şu an emin değilim ama 4 tane öldürdüğümü düşünüyorum. Olmadı fazlasını öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama o kadar uzağa gitmesem gece görünüyormuş. Şimdi bunu koyduğumda oluyor muydu? Aynen. Şu şurada dursun. Drop mu? Ha, tamamdır. Bunu bir alalım. Şu altınları da koyalım şimdilik. O pişene kadar şurada biz hemen saman toplayalım, lazım olacak. Hop. Güzel. Can dolduracağız. Amacımız can doldurmak olduğu için bulduğumuz her şeye gel bakalım. Hop. Güzel. Pişmişsindir artık. Hadi gidelim Wolfgang. Coşturalım birazcık daha. Siz uzak durun. Siz uzak durun. Hiç uğraşamam sizinle. Akşam akşam sizle hiç uğraşamam. 43 oldu bu arada. Az kaldı. 41, 42, 43, 44, 45. 45'te bitecek. Aa. Burada muz yok. What the fuck is going here? Şuralara bakacağız. 3'e atlayalım. 3 nerede? Atlamayalım, yürüyelim. Yol üstü de kaynak toplarız zaten. Devam. Ama olmaz ki. Hemen hemen düştü hemen. Geri dönme ya. Aşağı doğru git. Toplayacağız daha sonra zaten. Şimdi. Neredeydi?
Burada vardıysa vardır. Abi başka da yer yok ya. Abi bu şey için elimdekileri atamam. Hadi. Hadi çözeceğiz. Muzguz. E burada da yok. Burada yok. Başka muzguzun çıkabileceği bir yer var mı? Şöyle bir bakalım. Muzguzun çıkabileceği başka bir yer de yok abi. Şurası, şu biyomda var mıdır? Biyomda da yok. Şurası var sadece. 3'e atlayıp gidelim. Onu satayım. Burada ne olmuş? Kaçın oğlum, kaçın. Kaçın. Kaçın kaçın. Tehlikeli bir iş yapıyoruz. Şunu takalım. Mesela böyle. Güzel. Güzel. Hadi gidelim. 2'ye doğru gidelim. Oğlum siz nereden çıktınız? Aba. Aha muskus var burada. Allah benim dedim derdim muskus. Aa oğlum yanlış yerde. Sen de sen kapışamaz mısın? Gel gel. Bir şey deneyeceğim, gel. Aa onu görmüyorlar. Uyuyor. Neyse uyanmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Güzel. Kayıtlayalım bu sefer de. Oh. Güzel.
Güzel. Hadi bakalım gel. Şu spider'lara bir gidelim gel. Spider Queen'lere bir gidelim. Biz buradan bir uzaklaşalım. Gelin ya. Yok söyleyeceğim ben burada. Gelin bakalım. İkiz kardeşler sizi. Güzel. Zannımca böyle 4 oldu. Böyle 5 oldu. Obo. Nasıl çarptı ha. Güzel. Bence challenge tamam. Ama yine de bir tane daha öldürebiliriz. Ve bunun yavruları çıkmış bile zaten. Ve buna direkt saldıramıyoruz. Önce annesi mi? Önce danası. Sonra kendisi. Dayıcım sana da sıra gelecek ama şu an canımız çok az. Can doldurabilecek bir şeyim de yok. Mağaradan şey alabilirim. Aa dur. Aklıma iyi geldi. Çık mağaraya. Oğlum niye bu kadar yavaşız ya? Chester da burada. Chester'ın başına uçuşmuşlar. Toplam 5 tane çocuk çıkıyor. Değil mi? Baltamız yok ki. Neyse ki yapabiliyoruz.
Hadi gidelim. Yukarıya. Canımızı doldurduk. Şu Chester'da var mı? Chester burada. Yem olmuş. Şu alttaki şeylerden çok hoşlanmadım bu arada. Onları halletmemiz lazım. Ruh yok mu lan? Aa bu ne? Bir şey var orada. Neyse önce muskus. Aa bu arada statue şey var. Klaus'un şeyi var. Allah. Bir saniye. Canımızı doldurduk. Geri eklettik canımızı. Chester ölme. Chester ölme, gel buraya. Chester çubuğunu buraya bırak. Nerede bu? Ama biz yine canımızı kaybettik ya. Allah. Kaç. Şimdi işte sıkıntıdayız. Canımız yok. Biz bir evimize gidelim. Abi hayır. Uza. Nasıl bir şey yapacağız? Can doldurmamız lazım. Beyze bunlarla da gidemem. Bu taraflara gidemem. Gidelim. Yukarıya. Mağaraya gireyim yine. Ölüyordum lan. Allah ölüyordum. İki kere ölüyordum. Şimdi ona duramam. Allah. Hayır ya. Nerede vardı ki? Abi çok kötü öldük be. Bu arada 45. gün olmuş ya. Bıraksana videoyu. Canlanmaya gidiyoruz. Bu bölümde böyle bitecek. Hüsran. Belki bir amulete yetişir mi herhalde? 200 saniye var. Bak hala buralarda geziyor, bir şeyler yiyor. Hayvan. Şura beni çok tehlikeye soktu ya. Burayı azaltmam lazım. Abi bu süre çok kısa ama.
Al. Allah'tan şurada Life Giving amuletlerim var. Ha, buradaymış lan, bir an dedim ki nerede? Şimdi. Aa. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Buradan hemen bir yemek yapalım da. Görevi yaptığımı düşünüyorum. 5 ondan 5 ondan 10. Bir tanesini öldürmesem 9 tane öldürdüm. Sayaç ekleyeceğim diyor. Kayıttan sonra bakacağım. Eğer az öldürdüysem eyvallah çekeriz şeyimizi, derdimizi. Envanteri boşaltırız. Çıkacağım. Çıkalım yeter. Şuradan kendimi güvence altına almak için bir tane şundan alacağım. Bir de yemeğimizi alalım. Hadi gidelim. İşte zorlayan bosslardan birisinin olmasının sebebi bu. Üstünüzde kaynak yokken böyle şeylerle uğraşmayın arkadaşlar. Sonra böyle benim gibi kalırsınız. Eğer mağaraya tekrar ulaşabilseydim hiç başta aklıma gelmedi açıkçası ya. Mağaraya ilk başta ulaşabilseydim şu an hiçbir sorunum yoktu. Burası çok tehlikeli oldu ya. Uzak dur lan benden. Abi sen eksiktin hadi. Yürü. Salak. Neyse ki Moose Goose heykelini de artık koyabilirim. Abi gece olacak. Taşım nerede? Şurada. Abi daha ölemem. Etlerimin hepsini yemiş vahşiler. Vahşiler. Water time diyor. Water time değil oğlum. Kendi etlerini de yemişler. Bir şey neredesin? Chester göremedim Chester çubuğunu. Chester de öldü değil mi? Chester yok, Chester yaşıyor. Chester. Hiçbir şey yok içinde. Şuna bak. Lan bunu açsak mı daha ya? Böyle bir şans verdi. Büyük ihtimalle yılbaşı yaklaştığı için verdi ya. Açalım. Tabii can daha. Ama önce arka bahçemizi bir temizleyelim. Zaten bugünün şafağında herkese elveda diyeceğiz. Life Giving amulet yapmamız lazım. Çok kötü öldük ya. Izdırap çektik bildiğiniz be. Buradan bir daş alalım da. Heykeli de yapayım. Ya da bu bölümü burada bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan hoşça kalın.